Merhaba arkadaşlar. yedi on üç Ocak iki bin on dokuz haftasında günlük akışta neler var onlara bakmak istiyorum. Ama ondan öncesinde bence, eee, bu haftanın şanslı burçlarını biraz konuşalım diye düşünüyorum. Çünkü hani gün gün ve hani, e, işte Oğlak Burcu'nda güneş tutulması var, o bana ne etki ediyor, onlar önemli. Okey, onunla ilgili bir sıkıntımız yok ama hani genel olarak böyle konsepte bana ne faydası var abi dediğimiz konular var ya. Biraz belki onu öncesinden aktarmakta veya onun teaserını yapmakta bence bir sıkıntı yok. Ee, yedi on üç Ocak iki bin on dokuz haftasında haftanın en şanslı burçlarını konsept bazında değerlendirelim istiyorum. Mesela nedir onlar? Mesela kariyer adına, e, bu hafta en şanslı olabilecek burçlar kimler? Biraz bunlardan bahsedelim. Oğlak tutulması olduğu için bir kere haftanın en şanslı burçlarından bir tanesi Koç burcu arkadaşlar. E, Koç burcu çünkü a, kariyerinde hani yeni bir takım başlangıçlar yapabilmek için, e, kendi işini yapabilmek için, belki emekliye ayrılıyorsa, ayrılmayı planlıyorsa bununla ilgili olumlu etkiler alabilmek için çok güzel bir haftada. E, burada hani hayatını zaten yeniden yapılandırmak ve düzenlemek anlamında bir takım planları olduğu için Koç burçları kariyer anlamında bence haftanın en şanslı burçlarından bir tanesi ve bunun etkilerini çok hızlı bir şekilde görecektir. İkincisi, Top on listesinde iki numarada balık burçları var arkadaşlar. Niye? Çünkü, e, yükselen, yükselen olarak konuşuyoruz bu arada. Yükselen balık burçları, e, Jüpiter yay burcunda ilerlediği için zaten kariyer alanlarında ilerliyor onların. Yani kariyerlerinde bolluk ve bereketlenme konusunu zaten hissetmeye başlamışlardı. Ayrıca bu hafta Venüs yay burcuna geçiyor olduğu için iki iyicil gezegen onların hani kariyer alanında ilerliyor olması, kariyerlerinde yetenek ve becerilerini çok rahat bir şekilde ortaya koyabilecekleri veya zam, prim, terfi vesaire gibi konularda hani beklentileri varsa bunları çok net bir şekilde hissedebilecekleri bir hafta olacak. Dolayısıyla kariyer konularıyla alakalı iki burcu ön plana çıkartıyorum bu hafta. Koç burçları ve balık burçları haftanın en şanslı burçlarıdır. Oğlak burçları yandan da olsa biraz buna girebilir. Onu birazdan konuşuruz. Öte yandan, e, para konusunda haftanın en şanslı burçlarını konuşalım. Hazır mıyız? Para konusunda haftanın en şanslı burçları arkadaşlar. Birincisi, e, Oğlak ve Oğlak tutulması, Oğlak'taki güneş tutulması dolayısıyla yay burçları, yükselen yay burçları haftanın en şanslı burçları arkadaşlar. Çünkü para alanlarında yeniden yapılanma, yeniden yeni başlangıçlar, bir takım şeyleri organize etme, düzenleme, parasal anlamda istikrar ve düzenliliği elde etme adına çok güzel başlangıçlara imza atacak durumdalar.
E, buradaki Satürn ve Plüton'un etkisiyle belki biraz zorlanmalar hissedebilirler ama buradaki başlangıcı engelleyebilecek pozisyonda bir etki değil bu. E, dolayısıyla zaten Jüpiter de onların kendi burcunda ilerliyor. Şu anda Yay burcunda ilerliyor. Venüs'ün de oraya geçeceğini düşünürsek haftanın e, parasal alanlarda en şanslı burcunu Yay burcu olarak nitelendirebiliriz. iki numara listede Akrep burcu arkadaşlar. Yükselen Akrep burcunun para alanı Yay burcu. Ee, Jüpiter ve Venüs şu anda orada ilerlemeye başlamış durumda. Dolayısıyla parasal anlamda hani Ocak ayındayız zaten. Yıl bitti, yeni bir yıl başladı. Hani zam, prim, terfi, bilimum, hani ekstra e, gelirlerle ilgili bir takım beklentileri varsa muhtemelen bunlara çözüm bulabilecekleri bir hafta. E, öte yandan boğa burçları çok şanslı. Üçüncü sırada e, boğa burçları hani ekstra gelirler, belki eşin gelirleri veya ortaklıkları varsa oradan elde edilebilecek gelirler, aileden gelebilecek ekstra paralar, kredi başvuruları varsa oradan gelebilecek onaylarla beraber hani maddi anlamda rahatlayabilecekleri bir haftadalar. Dolayısıyla hani parasal anlamda bu haftanın en şanslarını yorumlamam gerekirse bir yay, iki akrep, üç boğa diyebilirim arkadaşlar. Ama siz zaten bunların hiçbiriyle ilgilenmiyorsunuz. Sizin ilgilendiğiniz tek bir konu var. Aşkta en şanslı burçlar. Ha ha ha. yedi on üç Ocak haftası. Aşkta en şanslı burçlar arkadaşlar. Top on listesinde bir numarada kim var? Başak burçları var arkadaşlar. Yükselen Başak burçları Oğlak tutulmasından en güzel yeni başlangıçları alabilecek durumdalar şu anda. Ee, genel anlamda e, bir takım, yani Başak burçlarının genelde aşkla alakalı konularda daha hani sistematik ve düzenli bir takım beklentileri vardır. Bunun çok farkındayım, biliyorum. E, fakat burada hani karşılarına öyle fırsatlar çıkabilir ki asla refüze edemeyecekleri ve hayatlarının böyle o sistematik ve düzeni içerisinde tam böyle o puzzle'ın parçasını çat diye oturtabilecek şansta bir aşk fırsatı karşılarına çıkabilir. E, gözlerini açık tutmalarında fayda var. Top on listesinde iki numara. Haftanın aşk konusunda en şanslı burcu yükselen Aslan burçları arkadaşlar. Neden? Çünkü Venüs Aslan, Venüs Yay burcuna geçiyor. Aslanların aşk alanına geçiyor. Jüpiter de orada zaten aşkla ilgili bereketlenmeyi vermeye başlamıştı. Venüs'ün de oraya geçmiş olmasıyla birlikte aşk burçları hayat, e, aslan burçları hayatlarının aşkı olarak nitelendirebilecekler. Aşk fırsatını elde edebilecek pozisyonda yer alacaklar. Dolayısıyla aşk konusunda haftanın en şanslı burçları Top on bir numara Başak burçları, iki numara Aslan burçları arkadaşlar. Bunun dışında geri kalan burçlarda e, bir şans yok mu? Biz böyle uğursuz muyuz? Bana işte arkadaşlar e, kanalımızda yorumlara yazıyorlar böyle. Oğlak burçları biz ölelim zaten, hiçbir şansımız yok falan. Zaten hani genel olarak kasvetli ve depresif bir burç oldukları için onları çok net anlayabiliyorum.
Ee, Oğlak burçları hem kariyer konusunda hem ilişkiler konusunda oldukça şanslı bir haftadalar arkadaşlar. Biraz uğraşmaları ve ellerini taşın altına koymaları gerekebilir ama bundan yılacaklarını zannetmiyorum. Yengeç burçları ilişkiler konusunda oldukça şanslı, gene evlenebilecekleri bir takım kısmetleri bulmak konusunda uygun durumdalar. İkizler burçları elbette ilişkiler ve ortaklıklar konusunda oldukça şanslı ve e, e, maddi kazanç elde edebilecekleri bir zamandalar. E, bunun dışında söylemeyi unuttuğum bir burç yoktur umuyorum. E, Kova ve Aslı, Kova var. Değil mi? Zeki, Kova'yı mı unuttuk? Kova'yı unuttuk. Kova burçları da arkadaşlarıyla gezsin, tozsun, eğlensin. Aşk konusunda onlar da nasiplerini alır inşallah arkadaşlar. Öpüyorum hepinize. Harika bir hafta geçirmeniz dileğiyle.